Vaadiyle olduğunu söylüyor kız kardeşi 32 yaşındaki. Şiddet görmeye başlıyor. Akabininde de işte haber karşımızda. Direkt senden
Ya ben az önce baktım seninle konuştuktan sonra Engin de ben mesela bu şahsın niye şey olduğunu, ihraç olduğunu bulamadım bu arada.
Ben buldum onu. Yani daha doğrusu bu iddia. Sadece iddia. Not almıştım Fırat. Şimdi şöyle söyleniyor.
Hı hı.
Daha önce Adana'da Özbekistan uyruklu bir kadın camdan düşerek ölüyor. İddia.
Özbekistan. Hı hı.
Tırnak içerisinde söylüyorum, bu bir iddia. Bazı televizyon kanallarına da gündem oldu. Ve malum şahıs o zaman polis memuru olduğu söyleniyor. Bu sebepten dolayı tutuklanıyor. Ölümüne sebebiyet vermesi gerekçesiyle. Ardından serbest bırakılıyor. Asıl ihraç sebebinin ise uyuşturucu olduğu söyleniyor.
Anladım. Yani tabii ki bu bahsettiğin her şey iddia herhalde. Yani bu kanıtlanmış bir şey yok.
Tabii tabii.
Şimdi ben burada biraz buna bakarken, yani bu Ayşe Tokyaz'ın ölümüne bakarken tabii ki her ölüm gibi oturup böyle bir bizim ülkemizde şöyle bir durum vardır ya mesela işte her şeyi böyle belgesel gibi verip ardından böyle bir hikaye yazıp işte böyleydi, işte üniversite öğrencisiydi falan, hayalleri vardı falan gibi böyle insanlar daha insani böyle yanını alıp hikayeleri bunu paylaşıyorlar.
Kanıtlanmış.
Tabii işte ailesinin ağladı, mezarı, işte cenaze töreni falan hepsini izledim. Ama biraz olaya baktığımda birkaç soru işareti var. Şimdi birincisi bu eski, mesela herkes bu polisin eski polis olduğunu söylüyor. Şimdi bu kesin. Kesin olan bu.
Hı hı.
Kesin olan polislik yapmadı. Anlaşılan o ki dediğin açığa alınmışsa ki bu bilgi hani teyitli ya da değil bilmiyorum. Bununla da ilgilenmiyorum ama şimdi kız kardeşinin bir paylaşımı vardı. Yani paylaşımı olduğu söyleniyor bu arada. Yine Doğan Haber,
Şu mesajlar değil mi Fırat?
evet şu aslında şu yani.
Hah.
Ha, burada şimdi çok küçük yazılmış da hani biz ama ben hani özetle söyleyeceğim. Şimdi burada Demirören Haber Ajansı'na da konuştu. Esra olması gerekiyor kız kardeşi.
Evet.
Şimdi durumu anlatıyor. Öyle oldu, böyle oldu. Fakat birkaç bir şey söylüyor. Yani bence açıklamasındaki hani biraz araştırdığımda o konunun en kritik yerlerinden biri de bence oydu. Şimdi diyor ki yani doğruysa bu arada emniyetin içeriden operasyonu yürütmesi gerekiyor. Eğer bu şahıs katil olan kişi, şimdi 6 kişi de gözaltına alındı söyleniyor. Toplamda 7 gözaltı var bu katille birlikte. Bu bir işi bu organize, bu arada suç örgütüne doğru gidebilecek bir iş olduğunu gösteriyor. Ama Engin, kritik olan şey ne biliyor musun? Bu açıklamada yani bu postta da görülüyor. Onun dışında birkaç yerden de hani duydum şuydu. Ayşe Tokyaz yani bu üniversite öğrencisi ile ilgili kız kardeşi diyor ki emniyete gittik. Yani şimdi emniyete gidildiği söyleniyor. Emniyete ifade verildiği söyleniyor. O ifadenin bu katil tarafından bizzat kız kardeşine arayıp söylendiği biliniyor. İddia ediliyor. Yani kız kardeşi de anlatayım.
Şimdi doğru anladım mı? Gidip suç duyurusunda bulunuyorlar, ifade veriyorlar.
Bulundu. O katil,
İhraç edildiği söylenen katil bizzat arıyor ve o tutanağı okuyor kendilerine.
evet, ifadesini okuyor. Şimdi tabii.
İfadesini okuyor.
Şimdi birincisi bu. İkincisi Demirören Haber Ajansı'na röportaj veriyor. O röportajda diyor ki bizim bilgilerimizi ele geçirdi diyor. Bunun iki yolu var. Birincisi bu şahıs eğer bu arada Demirören Haber Ajansı'nın röportajının devamında şöyle bir şey de söylüyor. Bizim bunun arkasında, yani bu şahsın arkasında bazı önemli kişilerin olduğunu söylüyor kız kardeşi. Şimdi bu katil eğer emniyet içerisinde ifadelere ulaşabiliyorsa, kişisel verilere ulaşabiliyorsa tanıdıklarının falan ve kız kardeşini iddia ettiği gibi arkasında da birileri varsa bu iş suç örgütüne girer. Suç örgütüne girer ve bu şahsla ilgili bu şahısın irtibatlı olduğu emniyet içerisinde özellikle HTS kayıtları üzerinden irtibatlı olduğu bütün polislerin sorgulaması gerekiyor. Kız kardeşinin bu cinayetin ötesinde, bak cinayetin ötesinde emniyet içerisindeki bu ağı çıkarmak için emniyetin bir iç operasyon başlatması gerekiyor. Ve bu iç operasyonda da kız kardeşi, yani kızın anlattıkları çerçevesinde bu iç soruşturma kapsamında bu polise yardım eden, bu polise bilgi sızdıran, kişisel verileri bu polise aktaran, eğer varsa ifadeleri söyleyen kişilerin bir an önce o iç soruşturmayla buna paralel bir suç örgütü dosyasına sokması gerekiyor. Eğer bu denilenler doğruysa. Çünkü ortada bir cinayetten.
Bu arada bahsedilen ismin fotoğrafı da şu an ekranda. Polis memuru, ihraç edilen polis memuru olduğu söyleniyor. Katil zanlısı.
Bildiğim kadarıyla İstanbul Emniyeti'nde yani buna dönük ciddi bir çalışma var şu anda. Ama hani
Peki Fırat, benim oradan merak ettiğim konu şu. Bu kadar kolay mı? Yani eski veya yeni bir polis memurusun. Daha önce de Tutuklandığı söyleniyor. İşte ihraç edilmiş biri. Şimdi başka birini öldürmeye teşebbüs ettiği de iddia ediliyor. Daha doğrusu ölüyor da hani parmağı olduğu söyleniyor, tutuklandığı söyleniyor. Yani bu kadar kolay mı ceza alıp tekrar içeriden rahat bir şekilde çıkıp bu tarz eylemlere böyle başvurmak, ne bileyim emniyetin içinde bu kadar aktif olmak, sahip çıkıyorlar mıdır demek istiyorum ama yanlış bir tabir olmasından da korkuyorum yani. Emniyet bu tarz insanlara...
Ya şimdi burada emniyet bu tarz insanlara sahip çıkacağını düşünmüyorum. Yani emniyetin böyle hani böyle bir tavrı mümkün değil yani.
Değil mi?
Böyle bir şey yok. Ama hani bu şahıs ilişkiliyse şimdi bunun amir olduğu söyleniyor daha önce.
Evet.
Yani doğruysa zaten amirse bunun emri altında çalışan polisler olduğunu söylemek mümkün. Yani bunun devre arkadaşı olan polislerin olduğunu da söylemek mümkün. Onların işgüzarlığıyla hani dediğim gibi bu eğer bir işbirliği varsa bu suç örgütü bu işbirliği çerçevesinde yürütülmesi gerekiyor. Yani suç örgütü operasyonunun böyle yürütülmesi gerekiyor. Bu yüzden o polislerin sağında solunda ne varsa ilişkisi, HTS kayıtlarının tamamını çıkarılıp hani buradaki bu soruşturmanın dışında belki de bu soruşturmayla bağlanarak böyle bir operasyonun yürütülmesi gerektiği kanısındayım.
Kesinlikle haklısın Fırat. Bir görsel bunu sen atmıştın.
Bu arada şunu da yapabilirler, onu da söyleyeyim sana. Yani eğer ki halen bu şahısla irtibatlı olan ve bulunmamış kişiler varsa, bu arada dışarıda oldukları için de suçu, yani bu suç işlenen şeyi yok edebilirler. Yani delilleri karartabilirler. O yüzden de böyle bir şey var.
Zaten evde bir temizlik çalışması olmuş.
Tabii evi boyadıkları söyleniyor. Hani işte kırmızıya boyadıkları söyleniyor. Yine eve temizlikçi çağırdıkları söyleniyor. Evi temizlemek için falan. Yani bunlar dışında da ben emniyet o şahıslar eğer hani bilgi verdiyse, kişisel veriler ele geçirdiyse, bu arada dediğim gibi hani dosyayı bilmiyoruz. Tamamen hani kız kardeşinin anlatımları üzerine ilerliyoruz.
Hı hı.
Eğer öyleyse hani bunu organize bir şekilde olduğunu düşünürsek, yani bu düşün kamera kayıtlarını bile hani yok etme derecesine gelebilirler.
Fırat, sen süreci benden daha iyi biliyorsun. Şimdi evi temizlediler, boyadılar vesaire. Cinayetten kaç gün sonra bu valiz bulunuyor?
Ya ben şöyle, ya bu şeye baktığım zaman çok sayıda böyle yani şey gördüm. Detay gördüm. Fakat hani buna ilişkin 2 gün desem bile yalan olur. Hani o konuda şey yanıltmak istemem.
Çok kısa bir süre yani. Ev temizlenecek, boyanacak. Bir de neden özellikle kırmızı boya tercih edilmiş mesela? Birçok yerde de haber oldu evi kırmızıya boyadılar diye. Bilinçli olarak düşünülen bir şey galiba.
Evet.
Tabii çünkü şöyle yani Engin şunu unutmamak lazım. Karşımızda olan kişi bir polis.
Evet.
Yani bunu örtbas edebilir çünkü hani o kırmızı rengini hani kanı daha hızlı kapatabileceğini düşmüş olabilir. Bu arada evi tabii
İnanılmaz, gerçekten kan donduran bir olay ya Fırat.
evi gece yarısı şey yapmış. Bu arada seninle yani bir yandan konuşurken şeye de detaylara da baktım. Şahsın 4 suç kaydı varmış. İhraç tarihi de evet 4, yani o yazmıyor.
4 tane, ben 2 tanesini duydum. Diğerleri ne?
4 suç kaydı var. CK ile birlikte 7 kişi gözaltına alınmış. İhraç tarihi 2024.
2024 yeni. Geçtiğimiz yıl.
Evet yani geçtiğimiz yıl aynen.
Fırat, ekrana verdim şimdi, bir mesajlaşma var. Sanıyorum ki ikiz kardeşi burada ulaşmaya çalışırken yazıyor. Sen yollamıştın bana. İşte annem arıyor.
Evet.
Annem rahatsızlandı diyor. Şekeri çıktı. Çık artık ortaya.
Hı hı.
Bize dönüş yap. Gel artık.
Hı hı.
Telefonun kapalı. Aslında yani bu cinayetin geleceğini ikiz kardeşi çok öncesinden farkındaymış. Ben bunu anlıyorum açıklamalarında.
Tabii çünkü şöyle diyor, yani bir kere gördüm diyor işte yüzü mosmor şeydi mosmordu diyor. Hani bir ara gördüm işte yüzünde bir şeyler vardı diyor. Birkaç kez görüyor. Yani işte gözlük taktığını gördüm diyor. İşte eve girmeye çalıştım, izin vermediler diyor. Hani bir ara onunla kız kardeşimle konuşurken yanında klavyeyle şahıs tehdit ediyormuş diyor. Yani daha önce de bu tarz şeylerin olduğunu söylüyor. Burada önemli olan şeylerden biri de şu Engin. Yani daha önce mesela emniyete bu tarz bir başvuru yapıldı mı yapılmadı mı? Bunun da ortaya çıkarılması lazım.
Kardeşi başvurduklarını söylüyor ama dikkate alınmadığını, hani emniyetin bir şey yapmadığını söylüyor.
Şimdi ben birebir sana Demirören'den okuyayım. Diyor ki ben ya da ya kardeşimle burada kalırım ya kardeşimi alır giderim dedim. Şahısla görüştükten sonra. O da bana hayır sen gideceksin kardeşim burada kalacak dedi. Sonra ben de kapının önünde durdum. Biraz yurda gittim. Ayşe bana ben iyiyim benim hiçbir şeyim yok. Bu her zaman olan şeyler. Biz hep tartışıyoruz dedi. Ben de tamam dedim. Yurda döndüm. Ayşe'yi arıyorum. Ayşe açmıyor çünkü telefonu kırmış atmış. Kendisi de telefonla iletişime girdim. Ayşe ile görüntülü konuştuk. Ayşe uyuyordu zaten, uyandırdı. Sonra aradan bir gün geçti. Ben herkesi arıyorum, açmıyorlar. İletişim kurmaya çalışıyorum. Kim olduğunu bilmiyoruz. Eski bir polis amiri ve arkasında çok kuvvetli olduğunu söylüyor.
Zaten o süre zarfında ne oluyorsa oluyor.
Evet, bu arada kendi anlatımıyla bir şey daha söyleyeyim. Şimdi ona da baktım. Diyor ki Esra Tokyaz, Ayşe'nin kardeşi. Daha önce Ayşe'nin, aynen, daha önce Ayşe'nin benim ailemin bütün sicilini, bizim bütün sicilimizi öğrenmiş.
İkizi.
Eve gittim.
CK kapıyı tutuyordu. Dedim ki Ayşe nerede? O da bana dedi ki Ayşe yok. Ben onu Mall of İstanbul AVM'ye bıraktım dedi. Yalan söyleme, Ayşe içeride mi dedim. Dedi ki içeride değil. Git buradan. Sonra bana bağırmaya başladı. Ben kapının önünde Ayşe'nin ayakkabılarını gördüm. Dedim ki Ayşe gittiyse ayakkabılar nasıl burada? Sonra bana dedi ki ayakkabılarını unutmuştur. Cuma gecesi Halkalı Karakolu'na gittim. Benim ifademi aldılar. Saat 8'de ben karakoldan çıktım diyor. Yine gözlerindeki morluğu gördüm diyor. Şikayetçi olduğunu söylüyor. Falan filan.
Yani can sıkıcı bir olay Fırat. Her gün daha ne kadar kötü olabilir ki diye uyanıyoruz ama her gün daha da kötüsü çıkıyor.
Şimdi Engin, bu tarz suç, yani son olarak şunu söyleyeyim. Bu tarz suç dosyalarında eğer ki bir dosyayı kökünden kazıyıp emsal bir şey oluşturmazsan maalesef yeni gelen dosyalar bir diğerini tekrarlıyor. Yani bir şekilde bizde de şöyle bir medya var. Bütün olaylarda olayla ilgili bütün detayları verdiği için yani bir nevi maalesef hani o cinayetlerin hepsine bir yol gösterici oluyor.
Evet. Açık vermemelerini sağlıyorlar.
Ve hani mesela tabii ki yani o kadar çok böyle hani şeyde sabah kuşakları mesela bu ölüm birkaç gün boyunca, çünkü ya bir televizyon şeyi var, tamam mı? Bir reyting algısı var. Mesela şimdi bu Narin meselesinde de öyleydi ya. Yani işte şöyle oldu, işte amcayla bilmem kim ilişkiye girdi falan, böyle oldu, şöyle oldu, o oradan ona geldi, buna gitti falan.
Hı hı.
Sabah kuşaklarına alındı, tartışıldı, edildi, sosyal medyada meze edildi falan. Buradaki tartışmaların tamamında şöyle bir durum var. Engin, çocuk cinayetlerinde, kadın cinayetlerinde eğer ki emsal bir karar vermezsen ya bu işi bitiremezsin. Bu böyledir. Sen burada bu şahsın bütün ilişkilerini, ilişki ağını, emniyet içerisindeki yapısını deşifre edip büyük cezalar vermezsen maalesef bir sonraki olayın önünü açmış olursun deyip burada noktalayayım.
İşte Türkiye'deki yargı sisteminin de zaten en çok eleştirilen yönü bu ya. Biz de kendi aramızda çok kez konuşuyoruz Fırat. Yani caydırıcılık. Caydırıcılık yok. İşte az önce sen de söyledin. 4 tane suç kaydı olduğu iddia ediliyor. Hatta cinayetten ceza aldığı iddia ediliyor. İşte uyuşturucudan ihraç edildiği söyleniyor. Ama akabinde baktığın zaman istediği eylemi rahat bir şekilde de yapabiliyor. Yani demek ki daha önce hiçbir caydırıcı cezası olmamış bunun. Ve sokakta bunlar gibi milyonlarca cani var.
Ya maalesef.
Kötü, kötü bir süreç. Umarım gerekli cezayı alır veya alırlar. Birçok kişi tarafından çünkü yapıldığı söyleniyor. Sen de dile getirdin zaten. Organize olabilir diyorsun.